Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde ne yapacağız? Fiziksel anlamda iş konusuna geçeceğiz. Şimdi iş demek ne demektir? Şu demektir. Fiziksel olarak bir kuvvetin iş yapabilmesi için bir cismi belli bir doğrultuda ne yapması lazım? Hareket ettirmesi lazım. Yani şurada duran bir cismimiz varsa biz buna bir F kuvveti uygularsak ve F kuvveti bu cismi kendi doğrultusunda hareket ettiriyorsa fiziksel olarak ne yapmış olacaktır bizim için? Bir iş yapmış olacaktır. İşte burada yapılan iş kavramını ne olarak söyleyeceğiz? İşi şöyle bulacağız arkadaşlar. Cisme etkeden kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Yani işimiz kuvvet çarpı yer değiştirme olarak ifade edebiliriz. Ama buradaki yer değiştirmeye dikkat edeceğimiz özellik nedir? Mutlaka kuvvetin doğrultusunda. Yani kuvvet yönü demiyoruz. Dikkat edin ne derseniz doğrultusundaki yer değiştirecektir. Dolayısıyla biz işi hesaplamak için, yani o kuvvetin yaptığı işi bulmak için işi W sembolüyle gösteriyoruz. Kuvvet ile kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeyi ne yapacağız? Çarpacağız. Peki kuvvetin birimi nedir? Newton'dur. Yer değiştirmenin birimi ne? Metredir. Dolayısıyla Newton çarpı metre de bize işi verecektir. E işin birimi nedir? İşin birimi de arkadaşlar Joule'dür. İş birimi olarak Joule kullanabilir veya kilowatt saat veya <coughs> pardon Newton çarpı metrede ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. İş birimi olarak bu birimleri kullanacağız. Dolayısıyla şöyle tanımlayabiliriz. Sen fiziksel olarak bir iş yapmak istiyorsan ne olması lazım? Mutlaka bir kuvvet uygulaman lazım ve cismin o kuvvet doğrultusunda, uyguladığın kuvvet doğrultusunda ne yapması gerekiyor? Mutlaka bir yer değiştirmesi gerekiyor. Mesela demiş ki M, iki M, M kütleli K L M cisimleri F, F ve iki F kuvvetleriyle eşit miktarda yer değiştiriyor. Diyor ki kuvvetlerin yaptıkları işler hakkındaki ilişki nedir? Arasındaki ilişki. Şimdi bu kuvvetlerle biz cisimleri ne yapmışız? Eşit miktarda yer değiştirmişiz. Bize diyor ki bu kuvvetlerin yaptıkları işleri ne yap? Kıyasla. Şimdi arkadaşlar yapılan işte önemli olan nedir? Bizim uyguladığımız kuvvet, yani o cismi hareket ettirecek kuvvet ve o kuvvetin ne kadar yol aldırdığı, yani yer değiştirdiği kuvvet doğrultusundaki. Dolayısıyla K'nın yaptığı işi bulurken F çarpı yer değiştirme X diyeceğiz. L cismi üzerine yapılan işi bulurken kuvvetimiz F, e yer değiştirmesini yine X. E M'nin üzerine yapılan işi bulurken kuvvetimiz iki F ile kuvvet etki ediyor. Ne kadar yol boyunca? bir X yol boyunca. Dolayısıyla burada yapılan işleri kıyaslarsak M'nin yaptığı iş en fazla olacaktır. K ve L'nin yaptığı işler ise ne olacaktır? Eşit olacaktır. Yani burada cismin kütlesiyle bir alakamız yoktur. E peki hocam mesela M M çekiyor ama bu adam ise iki M çekiyor. Mesela K ve L'yi kıyaslayacak olursak. Şimdi aynı kuvvet daha ağır cismi çektiği için ne olacaktır? Burada L'nin kazandığı ivme daha az olacaktır. Daha az olduğu için o yolu ne yapacaktır? O yolu daha uzun sürede alacaktır. Bu yapılan işle alakalı değildir. Ne ile alakalıdır? Onun gücüyle alakalıdır. İleride bahsedeceğimiz. Tamam o işi yapıyor ama o işi ne kadar sürede yapıyor? İşte ne kadar sürede yaptığı onun gücüyle alakalı bir kavramdır. Dolayısıyla burada kütleyle bir işimiz şu etapta yoktur. Yapılan işi bulurken kuvvetle yer değiştirmeyi çarpıyoruz.
Mesela demiş ki bir, iki, üç tane kuvvet uygulandı. Cisim ne yaptı? Bu kuvvetlerin etkisinde artı x yönünde bir yer değiştirdi. Yani bu cismimiz ne yaptı? Buradan buraya geldi. Yer değiştirmesi şu kadar, şu yönde delta x kadar ne yapmışsın? Yer değiştirmiş olsun. Buna göre diyoruz ki hangi kuvvetler fiziksel anlamda bir iş yapmıştır onu söyler misiniz? Şimdi bakalım birinci kuvvetin yaptığı iş var mı? Var. Ne var? Kuvvetimiz F bir var ve kendi doğrultusuna bir yer değiştirme yaptı mı? Evet yaptı. Delta x kadar yer değiştirdi. Dolayısıyla fiziksel anlamda birinci kuvvetimiz bir iş yapmış olurdur. Şu F iki diyelim bunun birine. Mesela F üç kuvvetin yaptığı işe bakalım. Şimdi kuvvetimiz nereye doğru? F üç kuvvetimiz yukarı doğru kuvvet uygulanıyor. Yalnız cismin bu doğrultuda bir yer değiştirmesi var mı? Yani cisim bu yönde bir yer değiştiriyor mu kuvvet doğrultusunda? Hayır, yer değiştirmiyor. Tamam, kuvvet uygulayabilirsin ama yer değiştirme yapmıyorsa fiziksel olarak üçüncü kuvvetimiz ne yapmayacaktır? Bir iş yapmayacaktır. Yani bir iş yapabilmesi için kuvvetin uygulanması ve o kuvvetin mutlaka o kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesi gerekiyor. Peki ikinci kuvvetimiz bir iş yapıyor mu ona bakalım. E şimdi kuvvet var mı? Var. F iki. Nereye doğru çekiyor ama F iki kuvvetimiz? Mesela kuvvetimiz sola doğru çekiyor. Ama cisim nereye doğru gidiyor? Cisim sağa doğru çek gidiyor. Yani kuvvet evet uygulanıyor ama kuvvete ters yönde yol almış. Şimdi dikkat ederseniz fiziksel anlamda yapılan işin tanımı yaparken kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme diyoruz. Şimdi yönle doğrultu aynı kavram değildi. Dolayısıyla doğrultu dediğimiz zaman ne oluyordu? İki yönde kapsıyordu. Yani buradaki doğrultuya baktığım zaman o zaman bu doğrultu ne olacaktır? Bu doğrultu sonuçta evet yatay doğrultudur. Ve cisim kuvvetimiz yatayda ve cisim de yatay doğrultuda yeri değiştirdiği için bu da bir iş yapmış olacaktır. Ama nasıl bir iş yapacaktır? Negatif bir iş yapacaktır. Yani kuvvet sola doğru çekerken cisim sağa doğru yol alıyorsa yer değiştirmesine eksi x diyeceğiz. Dolayısıyla fiziksel olarak evet F iki kuvveti de bir iş yapmış mıdır? Yapmıştır. Ama nasıl bir iş yapmıştır? Negatif bir iş yapmıştır. Yani bu ne anlama gelir? Bu şu anlama gelir. Mesela bizim cismimiz nereye doğru hareket ediyor? Artı x yönünde hareket ediyor. F iki ise o cismi hareketine ters ko- karşı koyuyor. Yani ne yapıyor? Bir iş yapıyor ama ters bir iş yapıyor. Yani bizim yaptığımız o kuvvetin yaptığı işi veya F birin yaptığı işi azaltacak yönde bir iş yapmış oluyor. Ama fiziksel olarak bir iş yapıyor mudur? Evet yapıyordur. Burada iş yapanlar kimdir? F bir ve F ikidir. F bir pozitif anlamda bir iş yapar. F iki ise negatif anlamda bir iş yapar. Ama fiziksel anlamda iş yapmış mıdır? Evet yapmıştır. İşin birimi nedir arkadaşlar? Joule'dür. İşin birimini joule olarak ne yapabiliriz? İşi nereden buluyorduk? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeden buluyorduk. Dolayısıyla kuvvet birimi olarak Newton, yer değiştirme olarak metre alırsak Newton çarpı metre de nedir? Joule aynı birimdir. Joule diyebiliriz. Veya buradaki kuvveti F'i M çarpı A gibi düşünürsek arkadaşlar M'in birimi neydi? Kilogramdı. E, ivmenin birimi metre bölü saniye kareydi. Yani Newton yerine ben bunu yazabilirim. E, bunu bir daha metre ile çarparsam ne olur? O Joule veya Newton metre yerine kilogram metre kare bölü saniye kareyi de iş birimi olarak ne yapabilirim? Kullanabilirim. Peki kuvvetimiz hangi anlamda fiziksel anlamda iş yapmaz? Cisme etkilenen net kuvvet sıfır olduğunda net iş sıfır olur. Yani net anlamda bir iş yapılmaz. Yani mesela şöyle düşünün.
Bir cismimiz var. E bu cisme ne yapıyoruz? Bu cisme buradan on Newton'luk kuvvet uyguluyoruz. E diğer taraftan da on Newton'luk kuvvet uyguluyoruz ve cisim başlangıçta ne yapıyor? Duruyor olsun. E şimdi ne olacaktır? Bu cisim üzerinde duruyorsa zaten hareket etmez. Hareket etmediği için bir yer değiştirme olmaz. Yer değiştirme olmadığı için fiziksel anlamda ne yapmaz? Bir iş yapılmaz. Veya hadi bu yer değiştirsin. Yani başlangıçta duruyor olmasın, belli bir hızla gitsin. O zaman ne diyor Newton? E diyor ki net kuvvet sıfırsa ne yapar? Eylemsizliktir. Cisim o andaki durumunu korur. Yani sabit hızla gidiyorsa bu cisim ne yapacaktır? İşte bu yöne doğru mesela sabit x kadar yol gitsin. O zaman bu kuvvet bir iş yaptı mı? Evet yaptı. Ne kadar iş yaptı? Kuvvetimiz on, yer değiştirmesi x on çarpı x'lik iş yaptı. E diğer kuvvetimiz de iş yaptı mı aslında? O da yaptı ama sadece ters yönde, negatif yönde iş yaptı. Yine aynı doğrultuda kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirme var ama zıt yönde. Zıt yönde olduğu için ne yapacağız? Bunun yaptığı işi bulurken kuvvet on ile yer değiştirme olarak eksi x'i çarpacağız. Yani eksi on x. Dolayısıyla yapılan toplam işi bulduğumuz zaman ne yapacağız? E, e, on x biri iş yaptı. E, eksi on x de öbürü iş yaptı. Toplam yapılan iş ne oldu? Sıfır. Yani cisme etkilenen net kuvvet sıfırsa zaten ne olacaktır? Onlar iş yapmayacaktır veya yapılan işler birbirini sıfırlamış olacaktır. Net kuvvetin yaptığı iş veya net iş yapılmamış olacak. Mesela sabit hızla hareket eden sistemlerde fiziksel anlamda ne yapmaz? İş yapılmaz. Niye? E çünkü der ki Newton sabit hızla gidiyorsa bu cisim üzerine etkilenen net kuvvet nedir? Net kuvvet sıfırdır. Yani bu üstteki durumla aynı şey anlama gelir. O zaman net kuvvet sıfırsa e o zaman fiziksel anlamda bir iş yapılmaz. Veya kuvvet ile yer değiştirme birbirine dik doğrultudaysa, yani ne yapıyor? Cisim atıyorum yatayda hareket ediyor. Cisim bu yönde hareket ediyor. Yer değiştirmesi bu doğrultuda ama cisme etkeden kuvvet ise nerede? Düşey doğrultuda. Yani kuvvet yukarı doğru ama yer değiştirme yatayda, birbirine dik. Yani kuvvetin doğrultusunda bir yer değiştirmemiz yok. Dolayısıyla o ne yapmaz o kuvvet? Fiziksel olarak bir iş yapmaz. Mesela halteri belli bir yükseklikte tutan halterci veya duvarı iten kişi de iş yapmaz. Niye? E tamam orada da kuvvet vardır. Mesela sen duvarı ittiğini düşün. Geldin, elini koydun duvara. Ne yapıyorsun? Duvarı itiyorsun. Ama hareket ettirebiliyor musun? Yer değiştirebiliyor musun? Hayır, yer, yer değiştiremiyorsun. Dolayısıyla fiziksel anlamda iş yapmak için kuvvet uygulanmalı ve kuvvet doğrultusunda mutlaka bir yer değiştirme olması lazım. Yer değiştiremiyorsan ne yapacaktır? Yine fiziksel anlamda bir iş yapmayacaksındır. Mesela duvara ipi bağladık ve çekiyoruz. E ne kadar çekersen çek, duvara hareket ettirebiliyor musun? Hayır. Dolayısıyla burada hareket ettiremediğin için, yer değiştirmen olmadığı için fiziksel anlamda burada ne yapmıyorsun? Bir iş yapmıyorsun. El arabasını iter, iterek yer değiştiren bir kişi iş yapar mı? Evet yapar. Niye? Sonuçta el arabasına bir kuvvet uyguluyor ve o kuvvetin etkisiyle bunu yol aldırıyor. Yani bir yer değiştiriyor. Yani burada kuvvet var ve kuvvetin doğrultusunda bir yer değiştirme var. O zaman fiziksel anlamda burada bir iş yapılmış olur. Mesela elindeki çantayı sallamadan sabit hızda yürüyen bir adam olsun. E şimdi buradaki çantaya ne yapıyor? Bir kuvvet uyguluyor. Ama nereye doğru kuvvet uyguluyor? E çantanın ağırlığı yere doğru olduğu için bunu düşürmemek için ne yapıyor? Düşey doğrultuda bir kuvvet uyguluyor. Uyguladığımız kuvvet bu yönde. Ama nereye doğru yer değiştiriyor? Yer değiştirme ise nerede? Yatayda. E dolayısıyla yer değiştirme ile kuvvet aynı doğrultuda değil. Yani birbirine dik.
Yani kuvveti yukarı doğru uyguluyorsun ama yer değiştirme yatay doğrultuda oluyor. Dolayısıyla burada fiziksel anlamda ne yapmayız? Bir iş yapmış olmayız. Burada yapılan iş nedir? Sıfırdır. Yerdeki kutuyu belli bir yüksekliğe çıkarırken, yani kutuyu tuttun ve yukarı doğru ne yapıyorsun? Kaldırıyorsun. E yukarı doğru kaldırırken sen ne yapıyorsun? Bir kuvvet uyguluyorsun. Nereye doğru kuvvet uyguluyorsun? Yukarı doğru. Çünkü o ağırlığı dengeleyeceğiz ve o ağırlığı kaldıracağız. Ve sen burada cismi yukarı doğru yer değiştiriyorsun. Yani kuvvet doğrultusunda yer değiştiriyorsan fiziksel anlamda burada ne yapıyorsun? Yine bir iş yapmış oluyorsun. Hangileri fiziksel anlamda iş yapılır? Şimdi yerde duran tabloyu duvara asan ressam. Şimdi tablo nerede? Tablo başlangıçta yerde duruyor. E nereye asacağız? Duvara asacağız. Yani ne yapacağız? Bu tabloyu kaldırmak için bir kuvvet uygulayacağız. Nereye doğru? Yukarı doğru. Ve onu ne yapacağız? Yukarı kaldırıp duvara asacağız. Yani o kuvvetin doğrultusunda bir yer değiştireceğiz. Dolayısıyla fiziksel anlamda bir iş yapmış olur muyuz? Evet, oluruz. Elindeki valizi yerde sürüyerek götüren kişi. E, elinde bir tane valiz var şöyle. Tekerlekli valiz tutmuşsun. Sen bunu ne yapıyorsun? Sen bunu çekiyorsun ve o valizi ne yapıyorsun? Hareket ettiriyorsun. Dolayısıyla burada fiziksel olarak bir iş yapmış olur muyuz? E, kuvvet uygularız valizi hareket etmesi için. Ve uyguladığımız o kuvvet doğrultusunda bir yol alır mı? E, yer değiştirir mi? Evet, o zaman iş yapmış oluruz. Bebek arabasını iterek hareket ettiren anne. Yine aynı mantıktan şöyle bebek arabamız olsun. E anne ne yapıyor? Anne buradan bir kuvvet uyguluyor ve o bebek arabasında ne yapıyor? Bir yer değiştiriyor. Yani kuvvet uyguluyor ve kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirme var. Fiziksel anlamda iş yapmış mıdır? Evet, yapmıştır. Elindeki tepsiyi aynı yükseklikte tutarak bekleyen garson. Şimdi garson ne yapıyor? Elinde bir tane tepsi var. İşte üzerinde tabaklar, içecek, şunlar bunlar var. Tutuyor. Yani ne yapıyor? Bu ta, e, bir kuvvet uyguluyor. Ama duruyor orada. Orada ne yapıyor? Tutuyor ve bekliyor. Yani bir hareket etme veya bir yer değiştirme var mı? Yok. Yer değiştirme yoksa işte burada fiziksel anlamda ne yapmamış oluyor arkadaşlar? Bir iş yapmamış oluyor. Hangileri iş yapmış olur? bir, iki ve üç ancak fiziksel anlamda iş yapmıştır diyebiliriz. Peki arkadaşlar, pozitif veya negatif anlamda iş dediğimiz kavram nedir? Aslında az önce bahsettik. Yani bir cisme ne yapıyor? Bir kuvvet etki ediyor mu? Evet, etki ediyor. Nereye doğru? Buraya doğru. Ve cismi kendi doğrultu yönünde yer değiştirtiyorsa, yani yer değiştirme yönü de kuvvetin yönüyle aynı yöndeyse, bu kuvvet ne yapıyor? Bu kuvvet bir iş yapıyor ve bu kuvvetin yaptığı işi nasıl bir iş oluyor? Pozitif oluyor. Yani kuvvetimiz F. E kendi doğrultusundaki yer değiştirme o kuvvet uygulandığı doğru olduğu için artı X kadar yer değiştiriyor. Yani pozitif bir iş yapmış oluyor. Ama cisim ne yapıyor? Cisim mesela sağa doğru hareket ediyor. Biz bir kuvvet uyguladık sola doğru ama cisim ne yaptı? Bu kuvvetin, yani sonuçta o hızından dolayı nereye doğru bir yer değiştirme yaptı? Sağa doğru yer değiştirme yaptı. Yani bir araba gidiyor, sen onu ters yönden çekiyorsun ama ne kadar çeksen de o gitmeye aslında devam ediyor gibi düşün. Dolayısıyla senin burada yaptığın iş nasıl bir iştir? Negatif bir iştir. Niye? Kuvveti uygularız F ama yer değiştirme kuvveti hep ters yöndedir. Ters yönde olduğu için eksi x kadar yer değiştirdiği için sen burada ne yaptın? Sen burada negatif bir iş yapmış oldun. Yani kuvvet doğrultusunda yer değiştirme vardır ama kuvvete ters yöndeyse yapılan işe biz nasıl bir iş diyoruz? Negatif bir iş diyoruz arkadaşlar.
Mesela x kadar yol alın kuvvetin yaptığı işle ilgili olarak. Mesela F bir kuvveti bir iş yapıyor mu? Evet yapıyor. Ne yapıyor? Kuvvet uyguluyor ve kendi yönünde x kadar yer değiştiriyor. O zaman birinci kuvvetin yaptığı iş ne kadardır? F bir çarpı x'tir. İkinci kuvvetin yaptığı iş, kuvvetimiz var mı? Evet var. F iki kuvvet uyguluyorum ama cisim düşey yukarı doğru bir yer değiştirme var mı? Yer değiştirmesi yok. E, yer değiştirme sıfır olduğu için ikinci kuvvet fiziksel olarak ne yapmıyor? Bir iş yapmıyor. Üçüncü kuvvetin yaptığı iş var mı? Var. Ne kadar? Kuvvetimiz F üç. E, yer değiştiriyor mu kuvvet doğrultusunda? Evet, kuvvet doğrultusunda ne yapıyor? Yer değiştiriyor. Ama kuvvet sola doğru etki ederken bu cismin yer değiştirmesi ise nereye doğru? Sağa doğru. Yani ters yönde. Ters yönde olduğu için eksi x yer değiştirecek. Yani üçün yaptığı işte ne olacak? Eksi F üç çarpı x. Yani negatif bir iş yapmış olacak. F bir kuvveti pozitif iş yapar. Evet doğrudur. F iki kuvvetin yaptığı iş F üç kuvvetin yaptığı işten büyüktür. Şimdi F iki kuvvetin yaptığı iş nedir? F iki kuvvetin yaptığı iş sıfırdır. F üç kuvvetin yaptığı iş nedir? Negatif bir iştir. Şimdi iş nasıl büyüklük arkadaşlar? İş skaler bir büyüklük. Yani vektörel değildir. Skaler olduğu için o zaman sıfır negatiften nedir? Daha büyük anlamına taşır. Dolayısıyla nedir? F iki evet hiçbir iş yapmamakla bizim için ne yapıyor? Ters yönde negatif iş yapana göre daha fazla iş yapmış oluyor. Yani şöyle düşünün. Ee, nasıl tarif edebilirim? Dedim ki işte bir arkadaşınıza veya bir gruba ne yaptık? Bir arkadaş grubuna dedik ki arkadaşlar şu işi yapın dedik. Bir grup ne yaptı? Bizim istediğimiz ölçüde iş yaptı. Bir grup hiç iş yapmadı. Bir işte tam bizim istediğimizin tam tersi yönünde iş yaptığını düşün. Yani senin istediğinin tam tersini yaptı. Sen dedin ki arkadaşlar buradaki kolileri veya kutuları ne yapacağız? İşte şu kapıya ta- önüne taşıyacağız veya üst kata taşıyacağız. Yani üçüncü kattasın mesela beşinci kata taşınıyorsun. Dedin ki bir gruba dedin arkadaşlar ben üçüncü kattan beşinci kata taşıyorum. E, bana yardım edin. Ne yapın? İşte bir iş yapın ve o kolileri işte veya eşyaları üçüncü kattan beşinci kata çıkarın. Bir grup evet üçten ne yaptı? dörde çıkardı. Bir grup hiçbir şey yapmadı. Bir grup ise bırak üçten dörde beşe çıkarmayı üçten birinci kata indirdi. O zaman ne dersin? Hiç iş yapmayanlar benim için o üçüncü kattan birinci kata iş, e, indirenlere göre daha çok iş yapmıştır. Niye? E çünkü öbürü benim istediğim yönde değil negatif yönde iş yapmıştır. Dolayısıyla sıfır demek eksiden çok daha pozitif bir iştir. Yani benim için daha büyük bir iştir. Peki net iş dersek net iş de sonuçta skaler olduğu için bu üçünün direkt toplamıdır. E bu zaten sıfır olduğu için o zaman sen net işi bulmak için ne yaparsın? F bir çarpı x ile eksi F üç çarpı x'i toplarsın. Veya ne yapabilirsin? İşte x parantezini alırsan F bir eksi F üç çarpı x diyebilirsin. Veya bunu nasıl düşünebilirsin? Mesela cisim üzerine etkilenen net kuvveti düşünürsün. Net kuvvete baktığın zaman aşağı doğru ağırlığı var. Yukarı doğru F iki var. Demek ki ağırlık daha büyük ki hani F iki bunu yukarı doğru hareket ettiremiyor zaten. Dolayısıyla bunlar zaten yüzeyin tepkisi birbirini dengeleyecek. Dolayısıyla bu cisme etkilenen net kuvvet nedir aslında? F bir eksi F üçtür. F birin büyük olduğunu nereden anladım? Çünkü cisim işte artı x yönünde, yani bu yönde hareket etti. Birin yönünde hareket etti. Dolayısıyla net kuvvet ile yer değiştirmenin çarpımı da bize aslında ne yapılır? Yapılan net işi verir. Veya yapılan net işi bulmak için ne yaparsınız arkadaşlar? Her bir kuvvetin yaptığı işi ayrı ayrı toplayıp direkt topladığınız zaman net kuvvetin yaptığı işi bulunur. O zaman net iş F bir eksi F üç çarpı x'den bulunur. Doğru mudur? Bu da doğrudur. F iki kuvvetin yaptığı iş F iki çarpı x'tir. Hayır, ikinci kuvvet F iki kuvvet uygulanıyor ama kendi doğrusunda bir yer değiştirme olmadığı için ikinin yaptığı iş nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla şu dördüncü ifademiz yanlıştır. Onun dışındaki diğer ifadelerin bizim için nedir? Doğrudur. Sürtünmesi yatay düzlemde durmakta olan K cismi bir, iki, üç, dört, beş kuvvetlerin etkisiyle artı x yönünde hareket ediyor. Yani bu K cismi nereye doğru yer değiştirmiş? K cismi şu yönde bir yer değiştirmiş. Yani cismin yer değiştirmesi buraya doğru. Pozitif iş yapan kuvvetler hangisidir? Şimdi o zaman F bir ne yapmıştır? F bir uygulanmıştır ve kendi doğrusunda iş yaptığı için evet F bir kuvveti bizim için ne yapmıştır? Pozitif bir iş yapmıştır. Yani F birin yaptığı iş bizim için pozitif bir iştir. Şimdi F iki kuvveti ne yapıyor aslında? Burada F iki kuvveti şunu yapmaya çalışıyor. F iki bir kısmıyla cismi artı x yönde götürmeye çalışırken bir miktarıyla da cismi yukarı doğru, yani çaprazdan çekiyor. Yani ne yapıyor? Biraz yukarı çıkarmak istiyor, biraz da ileri götürmek istiyor. Dolayısıyla şu yukarı doğru çıkarmak isteyen miktarı ne yapıyor? Bizim için bir iş yapmıyor çünkü o doğrultuda yer değiştirme yok. Ama F ikinin şu sağa doğru çekmek isteyen miktarı bizim için pozitif bir iş yapıyor mu? Evet. Dolayısıyla F ikinin yaptığı iş de bizim için nedir? Bir miktarı da olsa pozitiftir. F üç zaten cisim sağa gidiyor ama F üç yukarı doğru çektiği için ne oluyor? üçün yaptığı iş zaten sıfırdır. Şuradaki beş ve şuradaki dört ise ne yapacaktır? Bunlar ise arkadaşlar negatif iş yapacak. beş zaten direkt negatif iş yapıyor. E dördün ise ne yapıyor? Bir kısmı negatif yönde iş yaparken bir kısmı hiç fiziksel olarak bir iş yapmıyor. Yani yukarı doğru çeken kısmı ne yapıyor? Fiziksel olarak bir iş yapmıyor. Ama geriye doğru çeken miktarı ise ne yapıyor? Benim için negatif bir iş yapmış oluyor. Çünkü cisim artı yöne giderken bunlar ters yöne çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla pozitif iş yapanlar kimdir? bir ve ikidir. Negatif iş yapan kuvvetler kimdir arkadaşlar? O zaman negatif iş yapanlar da ne olacak? Buradan bahsettiğimiz gibi dört ve F beş olacak. dört ile beş de ne yapacak? Bunlar da negatif anlamda iş yapmış oluyor. beş zaten direkt negatif anlamda iş yapıyor. dördün ise bir miktarı bizim için negatif iş yapıyor. Bir miktarı ise zaten fiziksel olarak bir iş yapmamış oluyor. Peki sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Arkadaşlar sürtünme kuvveti yaptığı iş öteleme hareketi, yani kayarak giden cisimler için sürtünme her zaman hareket yönü neydi? Tersti. E zaten yapılan işe dikkat ederseniz yapılan işte neydi? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. O zaman sürtünme kuvvetimiz ne olacak? Kuvvetimiz genelde her zaman yer değiştirmeye ters olacak. Çünkü cisim nereye hareket etmek istiyorsa sürtünme ona ters yönde olacak. Dolayısıyla ters yönde olduğu için sürtünme kuvveti her zaman ne yapar aslında? Negatif bir iş yapar. Yani sürtünme kuvveti ne yapacaktır? Negatif bir iş yapacaktır. Dolayısıyla burada F kuvveti ne yapıyor? Cismi sağa doğru çekiyor ve cisim bu kuvvetin etkisiyle ne yapıyor? Sağa doğru yer değiştiriyor. Dolayısıyla F kuvveti bir iş yapıyor mu? Yapıyor. Ne kadar? İşte F çarpı delta X kadar yer değiştirme kaç metre çektiyse o kadar iş yapmış oluyor. E cisim buraya doğru giderken sürtünme ne yapacak? Sürtünme hareketi engellemeye çalıştığı için sürtünme nereye doğru? Harekete ters, sola doğru.
Yani sürtünme sola doğru ama yer değiştirme sağa doğru. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne olacaktır? Eksi negatif bir iş yapacaktır. F S çarpı X ama negatif bir iş olacak. Çünkü hareket yönü ne olacaktır? Ters. Dolayısıyla sürtünme kuvveti ne yapar? Her zaman genelde negatif iş yapacaktır arkadaşlar. Mesela bir öğrenci yatay düzlemde duran masa üzerindeki ne? Yatay yüz Newton'luk kuvvet uygulayarak masayı bir buçuk metre yer değiştiriyor. Net iş yüz yirmi jül olduğuna göre diyor ki sürtünme kuvveti ne kadar? E şimdi şöyle düşün. Bu öğrenci masayı iterek ne yapmış? Masayı hareket ettirmiş. Ne kadar hareket ettirmiş? Masayı bir buçuk metre hareket ettirmiş. Masa buraya doğru bir buçuk metre gelmiş. O zaman bana bu öğrencinin yaptığı işi söyler misiniz? Öğrencinin yaptığı iş ne olacaktır? E kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. E, öğrenci yüz Newton'luk kuvvetle itti. Ve o kuvvetle ne kadar yol aldırdı bu cisme? bir buçuk metrelik yol aldırdı. O zaman kuvvet yüzde bir buçuk metreyi çarparsam ne olacaktır arkadaşlar? yüz elli jüllük iş yapacaktır. O zaman öğrenci yüz elli jüllük iş yapıyor. Ama adam diyor ki hayır arkadaşım diyor, yapılan net iş yüz yirmi. E, net iş olduğuna göre demek ki bu öğrencinin yüz ellilik iş yaptığı için ne yapıyor? O yüz ellinin bir otuzunu yok edecek bir iş daha var ortada. Demek ki ne oluyor? Bu negatif iş yapan birileri var. Kim? E sürtünme. E sürtünme kuvveti hareketi nedir? Terstir. O zaman sürtünme kuvveti ne yapıyor? O da ters iş yapıyor. Nasıl? Ne kadar ters iş yapıyor? Eksi F. Yani çünkü kuvvet sola doğru ama yer değiştirme sağa doğru olduğu için bu negatif iş yapıyor. Çarpı X dersek. E sürtünme kuvveti ne kadar bilmiyorum. Ama ne kadar yol boyunca etki etti sürtünme? O masa ilerleyip bir buçuk metre gidene kadar etki etti. İşte bu ikisinin toplamı ne olacak? Negatif bir şey olacak. İşte bunları topladığım zaman da yapılan net işi bulacağım. E net işin yüz yirmi olabilmesi için ne diyeceğim? E, öğrenci yüz elli iş yapıyorsa demek ki sürtünme onun otuzunu yok edecek. Demek ki sürtünmenin yaptığı iş eksi otuz olacak. Demek ki eksi F S çarpı bir buçuk metre otuza eşit olduğuna göre buradan sürtünme kuvvetini çekersek ne olacaktır arkadaşlar? Sürtünme kuvveti de yirmi Newton olarak ne yapacağız? Bulmuş olacağız. Veya bunu şöyle de düşünebilirsiniz soruyu çözerken arkadaşlar. Net kuvvetin yaptığı iş, yani yapılan net iş nedir? Cisme etkeden net kuvvet çarpı x diyebiliriz. E net kuvvet ne kadar iş yapıyordu? yüz yirmi. Net kuvvet ne kadar bilmiyorum. Ne kadar yol boyunca hareket ettirdi? bir buçuk metre. E yüz yirmiyi bir buçuğa bölersem o zaman ben buradan net kuvveti ne yaparım? Bulurum. E yüz yirmi bölü bir buçuk. bir buçuğu üç bölü iki şeklinde düşünelim. Ters çevirip çarparsam ne olacak? yüz yirmi çarpı iki bölü üç dersek üç ile yüz yirmi sadece kırk. Net kuvvet ne çıktı? seksen Newton çıktı. Demek ki bu cisim üzerine etkilenen net kuvvet seksen olacak. E öğrenci yüz Newton'la itiyor. E o zaman seksen kuvvet Newton olması için sürtünme kuvveti kaçtır diyebiliriz? yirmi Newton'dur diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi bir cisim kuvvet uygulanmazsa da cisim üzerine iş yapılır mı? Şimdi arkadaşlar cisim üzerine iş yapılması için kuvvet uygulanmalı ve cismin kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesi lazım. Yani sen bir cisim üzerine bir kuvvet uygulamadığın müddetçe o cisim üzerine bir iş yapılma şansı var mı? Yok. Yani yapılan işi tanımlarken biz fiziksel olarak ne diyoruz? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. E sen kuvvet hiç kuvvet uygulamadan iş yapma şansın var mıdır? İş yapma şansın yoktur. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela Kemal ne yapmış? Sürtünmesiz bir yolda, sürtünmenin olmadığı bir yerde. Bu alışveriş arabasını K'dan L'ye kadar itmiş, itmiş, itmiş. Sonra L'de bırakmış. L'de bıraktıktan sonra araba tabii ki yoluna ne yapıyor? Sürtünme olmadığı için devam ediyor. Şimdi buradaki Kemal ne yapıyor? Kemal K L arasında bir iş yapıyor. Yaptığı iş ne kadar? Sonuçta arabaya bir kuvvet uyguluyor. Ve ne yapıyor? K L yolu boyunca bunu itiyor. Yani ne yapıyor? Bir yer değiştirme var. Ne kadar? İşte K L arasındaki uzunluk mesafe kadar bu kadar bir iş yapıyor. Sonra buraya geldiği zaman o alışveriş arabasını ne yapıyor? Bırakıyor. Artık buna kuvvet uygulamıyor. Bıraktı. Bıraktığı için ne olacak? E sonuçta bu adam da orada bir hız kazanmış olacaktır. E net kuvvet sıfır olduğu için bu cisim üzerinde ne yapar? Newton'un eylemsizlik yasasından dolayı o andaki durumunu korur. Yani o kazandığı hızla yoluna ne yapar? Devam eder. Yani araba L'den M'ye gitmeye devam eder mi? Gider. Ama L M arasında o araba üzerinde yapılan bir iş var mıdır? Hayır, çünkü araba üzerinde uygulanan bir kuvvet yoktur. Kuvvet olmadığı için tamam L'den M'ye bir yol alsa bile o cisim üzerinde etkilenen net kuvvet sıfır olduğu için L M arasında ne yapmaz? İş yapılmamış olur. Dolayısıyla bu araba üzerine K'dan M'ye gelinceye kadar yapılan iş nedir aslında? E, iş sadece aslında K L arasında yapılmıştır. L M arasında fiziksel anlamda bir iş yapılmamıştır. Yani onun hareketine devam etmesi eylemsizlikten dolayı sahip olduğu bir şeydir. Sürtünme olmadığı için. Ha, gerçek hayatta tabii ki sürtünmeden dolayı ne yapacaktır? Bu adam yavaşlayacaktır. Yani L'den M'ye sabit hızla gitmeyecektir. Ama sonuçta orada fiziksel anlamda bir iş yapılmıyor. Sürtünme de yok. Dolayısıyla K M arasında yapılan iş aslında direkt sadece K ile L arasında yapılan işe, yani F çarpı K L yol uzunluğuna nedir? Eşittir. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de bu işle ilgili örneklerimizi çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.